Evet, Afantazya, Hiperfantazya serisinde bir tane daha video ile beraberiz. Bu sefer hiperfantazya üzerine. Genelde daha çok afantazya üzerine mi çekiyoruz sanki?
Ya as yani ben afant olduğum için daha ağırlıklı olarak afantazya ile ilgili konulardan başladım.
Hiperfantları da ihmal etmeyelim. Hı hı.
Ama şöyle de bir durum var. Afant olmak hiperfantlığı da anlamayı kolaylaştıran bir etki yapıyor. Yani hani böyle bir şey, e, aynanın öbür tarafı falan gibi böyle. Hani çokluğuyla yokluğu birbirini anlamak için e, iyi bir iki uç. Yani normal fantazyası olanlar başka bir dünyadalar.
Evet.
Olmayanlar başka bir dünyada, çok güçlü olanlar başka bir dünyada. Ve o çok güçlü olanlarda ne olabileceğini anlamak bakımından afant olmanın sanki faydası var gibi.
Bir de afant olmanın sanki biraz daha böyle örüntü bakışı, hani ne oluyoru anlama, aradaki bağlantıları kurma yönü de daha güçlü olduğundan hani afant olmak şey gibi, yani herkese kan verebilir, herkesten kan alabilir gibi. Hepsini anlamaya yönelik daha iyi gibi bir yön sanki.
Evet, sıfır e, kan grubu gibi.
<chuckles> Öyle bir şey gerçekten var mı?
Yani
Dan emin değilim sanırım.
e, şöyle örüntüleri daha iyi anlama imkanı verdiği için afantın e, okuma sanatını daha iyi yapma durumu olabiliyor.
Güncel bilgiler değişmiş olabilir.
Yani bir durumu okumak, oradaki örüntüleri anlayabilmek, kavrayabilmek anlamında benim hiperfantlara epeyce faydam dokunuyor. Yani şimdi hatta oturumları da hani çarşamba oturumlarına başlıyoruz. Hani bir tanesi her çarşamba genele açık olacak bunlar. Her, e, her çarşamba oturumumuz var.
Evet.
Her ayın ilk çarşambası afant oturumu ve üçüncü çarşambası da hiperfant oturumu olarak yapacağız.
Hiperfant oturum. Geri kalanı?
Geri kalanı da diğer çarşambalarda da kitaplarım üzerine e, okurlarla buluşma şeklinde oturumlar gerçekleşecek. Niye hiperfantlarla ilgili böyle bir şey yapıyorum'a baktığım zaman aslında e, sadece hiperfantlar değil, gün gelip keşke şu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diye yaptıkları bir böyle bence ismin kendisi olağanüstü kötü yani. Çünkü bu aslında farklı bir dikkat tipi.
Neden?
Bozukluk falan değil. Yani hani şey gibi bu. Renk körü diyoruz ya. Ya o da renkler görüyor. Yani o zaman kuşların bazılarına göre biz renk körüyüz.
Farklı görüyor.
Yani hani çünkü onlar bizim görmediğimiz renkler de görüyorlar. Şimdi
Aslında farklı durumlardaki, yani çoğunluk olarak normal olarak kabul ettiğimizden farklı durumdakilere Eksiklik, bozukluk, körlük gibi, e, ifadeler takıyoruz.
evet.
Onların da durumu o diyorsun sadece.
Ama ne oluyor? Böyle yaşam tarzını, yapısını tamamen birine göre kurduğun zaman öbürlerini dışlamış oluyorsun. Mesela kişisel gelişimle, psikolojiyle, şununla bununla ilgili kaynakların tamamı afantları da dışlıyor, hiperfantları da dışlıyor.
Şu dışlama konusunda biraz alakasız bir örnek vermek istiyorum. Çocukken şey düşünüyordum ya, neden tüm dünya yetişkinlerin ebatlarına göre <laughs> tasarlanmış durumda? Yetişkin olunca biraz anladım yani sayı olarak daha çokuz.
Aslında öyle de değiliz.
Hep tüm, çünkü tüm yetişkinler zamanında çocuktu mu?
Her yerde o kadar çoğunluk değil yani. Hani şu anda işte bebek sayısı, çocuk sayısı falan hani bayağı yüksek sayıda. Kesinlikle bence çocuklar da bu konuda çok haksızlığa uğrayan gruplardan.
Evet.
Sonuçta böyle hani geçen videoda da konuşmuştuk ki ortada bir normal diye bir grup varsayıp da her şeyi ona göre ayarladığınız zaman büyük zulümler uygulamış oluyorsunuz. Şimdi mesela diyelim ki şey, insanlara duyarlılık kasma ile ilgili videolar falan çekerken ben şimdi bazen oturumlarımda şey bir örnek vermeye başlıyorum ve durduruyorum kendimi ya izleyenlerde bir hiperfant varsa diye.
Hiperfant varsa.
Çünkü hani böyle insanların zarar gördüğü, tehdit altında olduğu bir şeyi tarif etmeye başladığın zaman ve bunu fantazyası normal olanlara göre yaptığın zaman hiperfantlar orada mahvoluyorlar. Çünkü o durumu yaşıyorlar.
Evet.
Film gibi kapılıyorlar ona. Senin ima ettiklerine dair filmi yaşayıp, o filmi yaşamak, izlemek falan değil.
Yaşayıp.
Çekimlerde karakter olarak o kamera karşısında onu yaşamak şeklinde yaşıyor. Şimdi böyle, yani hiperfantlar böyleyken onlarla etkileşimi buna göre kurmadığında şey oluyor, yani kendini korumak zorunda kaldığı bir dünyada yaşatıyorsun hiperfantları. Mesela şey, yani şimdi neyse o örnekleri <laughs> vermeyeyim. Ama bahsetmem lazım. Çok kısa bahsedeyim. Mesela İslam literatüründe işte günlük virt falan, hani tasavvuf ekolündeki şeylerde tefekkürü mevt diye bir şey vardır. Ölümü düşünmek. Ve bunu yaparken hani ölme halini, ölümle ilgili konuyu, gömülmeyi vesaire böyle telkin ederler, yaşatırlar, hissettirirler.
Hmm.
Şimdi ben afantım, benim için hani o sabaha kadar da düşünebilirim yani. Yani ben direkt şey düşünüyorum ya, ben orada yokum o anda zaten. Hani beden ben değilim o an. Ben zaten oradan ayrılmış durumdayım. Ve o bedene olacaklar o yönden benim için şey yani hani Konuşulabilir üzerinde. Bak çok dolaylı ima ettiğim halde sen fantazyası normal bir insan olarak bundan biraz rahatsız olmaya başladın. Bir, bir de hiperfantı düşün.
Çok rahatsız oldum değil ama senin yaklaşımının ne kadar daha farklı olduğunu çok net anlayabiliyorum. Yani hiperfant olmamama rağmen.
Şimdi bu kadar uzaktan bahsettiğim halde hiperfant olanlardan şu an videoyu izlemeyi bırakmış olanlar olabilir.
Yani a- senin yaklaşımın dediğim afant yaklaşımı. Hı hı.
Çünkü gerçekten yani böyle çok e, hızlı, şiddetli ve güçlü bir tetiklenme oluyor. Yani can, hani şey gibi, mesela bende yanma var ama bendeki yanma demirin paslanması gibi.
Hı.
Çok yavaş bir yanma. Yani demirin paslanması bir yanmadır.
Aheste.
Ama hani cayır cayır yanıyor demir ya falan gibi görmeyiz değil mi böyle? Çok yavaş bir yanmadır o. Temelde yani yanma dediğim şey oksijenle temasa geçip reaksiyon. O reaksiyonların tamamı yanma. Şimdi benim yanmam demirin yanması gibi böyle çok yavaş yavaş, çok aheste. İşte ağacın odunun yanması gibi yanma, normal fantazyası olanların yanması. Hiperfantlar bunu kontrol etmeyi öğrenememişlerse patlama şeklinde oluyor yanma. Hani şey düşün, bir evin içerisinde böyle gaz birikmiş, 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 birikmiş. Bir kıvılcımla orası nasıl böyle kat mahvoluyor, üstündeki altındaki katlar yıkılıyor falan ya. Böyle canlandırma yaşayabiliyorlar. Şimdi, <laughs>
Fantazisi normal olan biri olarak zihnimde sahne dönüyorken hiperfantı düşünmek.
şimdi burada
Yani ben bile hala e, anlama aşamalarındayım, ilerliyorum yıllardır içinde olduğum halde.
şimdi ben afant olarak görsel canlandırmayı çok güçlü kullanıyorum. Senin kafanda kullanıyorum ama.
<chuckles>
Yani senin zihin gözünle görmeni sağlamayı yapıyorum ve ne gördüğünle ilgili senin ne gördüğünü anlayabiliyorum ve hani afant olsan bunu kavramsal olarak anlardın benim kavramsal aktardığım şekilde. Ama fantazyası normal bir insan olduğun için ben aradaki konuşma böyle daracık köprüsü üzerinden aslında güdümlü füzeler gönderdim. Yani hani evet, yani adresine bir şey gönderiyorum, sen de orada açıldı.
Bende açıldı onlar.
Şimdi bir hiperfant olup da bu dediğim konuyu fark etmemiş, düşünmemiş olanlar da şu anda böyle yaşamlarını dönüştürecek şekilde devasa bir şey açıldı. Yani öyle bir güdümlü füze geldi ve öyle bir yerde patladı ki, bu arada bu füzeler hedefte patlamayan şeyler, öyle değil bunların amacı. Hedefin belli bir tarafında patlayıp ona bir tazyik verip onun yönünü değiştiren şeyler bunlar.
Yani amaç şey değil, tahrip etmek değil, orayı bombalamak değil. Ama bir enerji gönderdim ve senin zihninde mesela şu anda bu enerji bir beyin ameliyatı yaptı. Ben afantım üç yıldır biliyorum. Çevremdesin, afantlığın ne demek olduğu ile ilgili çalışıyorsun, ediyorsun. İşte iki tane kitap yazdık bu konuda. O kitapların editörlüğünü yaptın. Bir sürü oturumda afantlarla, hiperfantlarla çalışmalarımı izledin vesaire. Ama şu anda ha hiperfantlık nasıl bir şeymiş konusunda bir şey daha açıldı zihninde.
Sürekli her gün bu füzelerle beraberler mi yani?
Şöyle, e, hiperfantlığını belirli ölçüde kontrol altına almış olanlar var.
Bu benim şaşkınlık ifademdi bu arada.
Mesela ne yapıyorlar?
Hı hı.
Filtrelemeyi çok etkin şekilde kullanıyorlar. Mesela bir hiperfantın haber dinlemesi akıl alır bir şey değil yani. Hani çok özel bir gerekliliği yoksa ve çok özel korunaklılıklar geliştirmediyse haber dinlemek yani ya eline bıçak alıp kendine böyle saplamak gibi bir şey yani haber dinlemesi hiperfantın. E, filtrelemek işte mesela bazı insanlara maruz kalmamak yani hani bu tür şeyleri tetikleyen insanlardan uzak durmak falan ama filtrelemek yetmez çünkü filtreleyemeyeceğin, filtreleyemeyeceğin durumlar olur. O zaman ne yapmak mesela bu patlayan bombalar var ya, fünyesinin yandığını gördüğünde yapabiliyorsa fünyesini kesmek. Yani böyle güçlü bir görsel canlandırma olarak geliyor olan şeyi hissedip onu durdurmak.
Hı hı. Aslında yani kendini anlayınca hiperfantlık nedir? Yani afantlık için de söylediğim şekilde hiperfantlık nedir? Benim yaşamımı nasıl etkiliyor? Olumlu yönlerde, olumsuz yönlerde ya da olumlu olumsuz dışında durumlarda nasıl yaşıyorum ben bunu anlayınca onunla yaşayabilme, daha keyifli, güzel bir yaşamı.
Sadece anlamak değil aslında. Şöyle sadece anlamak değil. Çünkü insanlar bilmek ve anlamayı pasif bir fiil olarak algılıyorlar. Yani bir şeyden haberdar olmayı onu bilmek zannediyorlar. Bir şeyin nasıl etkiler oluşturduğunu gözlemiş olmayı onu anlamak zannediyorlar. Gerçek bilmek, yapabilmek, gerçek anlamak, dönüştürebilmektir. Dolayısıyla buradaki konu hani sadece tanım olarak, geçenlerde bir şey yazmış birisi mesela Çevik Yaşam'a Giriş kitabımla ilgili, fiziksel kitapla ilgili. Ya sonuna kadar okudum bir şey olacak, bir şey gelecek diye ama yani şey gibi hani böyle hani o kelime zincirini e, anlamıyla ilgili dönüşümsel bir şekilde yaşama uygulamadan zikretmeyi hani bir dönüştürücü unsur zannetmeyle ilgili bir durum var burada. Hani şey var ya böyle ma- e, mantra ya da zikir uygulamaları. Yani hani e, Hintlerde, Budistlerde, işte tasavvufta vesaire, İslam'da Yani Hristiyanlıkta da çeşitli dualar falan.
Hı hı.
Bunları böyle okumayla ilgili, zikretmeyle ilgili şeyler vardır. Yani bunun makinaları falan çıkıyor yavaş yavaş. Mesela başlatıyorsun, senin adına bin beş yüz kere bir şey söylüyor. Söylemiş mi oluyorsun onu? Ya da kendin dilinle onu söylediğinde söylemiş mi oluyorsun? Şimdi buradaki fantazyayla ve hiperfantazyayla ilgili ve çalıştığım her konuyla ilgili, yaşam becerileri olan konularla ilgili ben tekrar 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 konuşuyorum ve bıkmadan konuşuyorum. Çünkü hiçbir şey tekrar ettiğim yok. Aslında yaptığım şey konuştukça daha derinliklerini keşfetmek, başka örüntülerini de fark etmek, başka bağlamlarını da kurmak, kendi yaşamımı dönüştürmek ve karşımdaki insanın da yaşamını dönüştürmesi için fırsat oluşturmak. O yüzden işte afant oturumları, hiperfant oturumları ve yıllarca bunları her ayın ilk çarşambası afant oturumu, üçüncü çarşambası hiperfant oturumu yapmak üzere yola çıkıyorum. O yüzden muhabbetli kapanış oturumlarını yapmaya başladık ve en son doksan dördüncüsünü yaptık galiba, değil mi?
Evet.
Ve o yüzden insanlar oralara tekrar tekrar geliyorlar. Çünkü yaşam becerileri olan konular. İşte Reels'ta bin dinledim, işte bir tane daha dinledim. Paketlenmiş bir dakikada hap gibi aldım aldım geçiyorum onda onda onda, onda. Yüzeylerde dolaşmakla ilgili değil. Olay derine dalmakla ilgili ve o derinden bir şey daha çıkarmak, bir şey daha çıkarmak, bir şey daha çıkarmak, onunla yaşamımı dönüştürmekle ilgili. Mesela az önce hiperfantlarla ilgili bomba olayının şeyini konuşmaya başladık. Hani onu ben insanlarla birebir danışmanlıklarda hiperfantlıkla ilgili temel üç beş tane teknik var. O teknikleri yaşamlarına geçirmeye başladıkları anda hiperfantlar başka bir dünyada buluyorlar kendilerini. Şimdi bunun için yani bir videoya sığdırmak mümkün değil bunları. Hiperfantları hiperfant oturumlarına, afantları afant oturumlarına, hani ya, kitaplarımdan yararlananları, yararlanmak isteyenleri okur oturumlarına yeniden davet edelim.
Herkese açık şekilde bekliyoruz.
Her çarşamba Türkiye saatiyle yirmi yirmi iki arasında her ayın ilk çarşambası afantlar, üçüncü çarşambası hiperfantlar, diğer çarşambalarda kitaplar üzerine buluşuyor olacağız.
Kapatırken bir sorum var. Hiperfantlara kitap geliyor mu?
E, afant kitaplarım aynı zamanda hiperfantlar için kitap. Yani şöyle söyleyeyim. Hiperfantlar için şu anda zaten bir dünya kitabım var. Yani afantlar için olan iki kitabım, afantazyayı anlamaları ve görselleştirmelerini ehilleştirerek, durdurarak, yönlendirerek, sakinleştirerek neler yapabileceklerini anlamaları için çok önemli.
Çelişki ve Çatışma Yaşamdır kitabı hani böyle e, zihinsel modellerini dönüştürmekle ilgili hiperfantlara da yine çok fayda sağlayabilecek bir kitap. Direksiyonda Kim Var? Çok tam hiperfant kitabı. Hani yaşamlarını direksiyonda olmak deneyimiyle örtüştürerek aslında burada ne oluyor'yu görebilmek için kendi yaşamlarının biraz dışına çıkıp modellemiş olarak biraz uzaktan bakabilmelerini sağlamak anlamında faydalı. Ama hiperfantlara özel kitap da özellikle böyle çok yakından ve çok uzun süredir çalıştığım bazı hiperfant arkadaşlar var. Onların deneyimleriyle birlikte öyle bir kitap yazma düşüncem de var. Ama şu an beş tane kitap eşanlı yazıyor olduğumu düşününce hani onun sırası ne zaman gelir, nasıl gelir henüz bilemiyorum.
O zaman hiperfantları ve hiperfantlığı anlamak isteyenleri hiperfant oturumlarına davet edelim. Oradan da sana baskı yaparlar belki kitap talepleriyle.
Bakalım sırası gelince olur.